Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir video çekememiştim. Sanırım pandemiden ötürü sosyal ilişkilerimize çok fazla ket vurulunca benim için burada bir video çekmek de zorlaştı. Ne kadar sanal da olsa bu da sosyal bir ilişki. Ben de bir soru cevap videosu yaparak bu çekingenliği kırmak istedim. Şimdi bu videoda sizden gelen soruları cevaplayacağım. Biraz ortaya karışık oldu sorular. Yine aşağıya ben hangi sorunun hangi dakikada başladığını yazacağım. Oradan bakarak izleyebilirsiniz. İlginizi çeken sorulara gidebilirsiniz. Hemen ilk soruyla başlayayım. Merhaba, hiç ya videolarımı danışanlarım izlerse gibi kaygılanma yaşıyor musunuz? Yani bir danışan-danışman ilişkisini nasıl etkiler bu sosyal medya görünürlüğü? Bu çok güzel bir soru. Benim de bahsetmek istediğim bir konuydu aslında. Çünkü video çekmekte zorlanmamın nedeni ya da işte Instagram'da aktif olmakta zorlanmamın bir nedeni de aslında bu konu. Klinik psikologluk mesleğinin etik ilkelerinden biri özel hayatımızı dışarıya yansıtmamamız. Dolayısıyla hem sosyal medyada içerik üretip paylaşmak hem de özel hayatını kendine saklamak bir denge meselesi. Ben videolarımı ileride danışanlarım görürse gibi bir kaygı yaşamıyorum. Çünkü zaten videolarım bilgi içerikli videolar. Özel hayatıma dair hiçbir şey paylaşmıyorum. Ama tabii ki sizin mimikleriniz, ses tonunuz bunlar bile insanlar için size dair bir fikir oluşturabilecek şeyler. Bunun en uç noktası belki Instagram'da yazı yazıp paylaşmak, kendini hiç göstermemek, hiç konuşmamak gibi olabilirdi. Sosyal medyada içerik paylaşırken bu YouTube ya da Instagram ya da Facebook, Twitter fark etmeksizin paylaştığınız içeriği ne kadar kişiselleştirirseniz aslında karşı tarafa o kadar geçiyor. İnsanlar bir Instagram sayfasına ya da YouTube kanalına bakıyorum değil de bir insanı dinliyorum, birinden şunu öğreniyorum diye düşündükleri zaman daha çok etkileniyorlar diye düşünüyorum. Ama tabii ki dikkat ettiğim şeyler var. Siyasi içerikler paylaşmamak, ailemle alakalı, özel hayatımla alakalı bilgiler vermemek en çok dikkat ettiğim konular. O yüzden de özel hayat sınırlarına dikkat edildiği sürece sosyal medyada görünür olmaktan çok da bir sıkıntı duymuyorum. Bir sonraki soru, tembellik psikolojik bir sorun mudur? Tedavi edilmeli mi yoksa bir tercih midir? Bir şeylerin psikolojik sorun olması ya da olmaması, tedavi edilmesinin gerekmesi ya da gerekmemesi o kişinin hayatını nasıl etkilediğiyle alakalı bir durum. Sizin tembellik dediğiniz şey o insanın yaşam şekli olabilir. Belki o kadar da çok fazla şey üretmek gerektiğini düşünmüyordur hayatta. Ya da o zamana kadar çok üretken bir insandır ama artık değildir ve belki de depresyondadır. Bu depresyonun bir görüntüsüdür. Ama siz onu tembellik ediyor diye düşünüyorsunuzdur. O zaman da neden eskisi kadar motivasyonu yok? Neden bazı şeylerden elini eteğini çekmiş durumda? Eğer kişi kendisi bundan rahatsızlık duyuyorsa bunlar terapide konuşulacak şeyler. Neden klinik psikoloji, neden diğer alanlar değil? Psikolojinin bütün alanları aslında birbiriyle çok ilişkili. Bir alandaki yeni bir gelişme diğer alanları besliyor ve bu hep bu şekilde devam ediyor. Ama benim özellikle klinikte devam etmek istememin nedeni biraz daha yaptığım işin somut çıktısını görmek istemem. Ben bu şekilde daha motive olarak çalışıyorum. Diğer alanlarda da yine insanla ilişki kuruyorsunuz ama daha çok bir araştırma düzeneği içerisinde insana yaklaşıyorsunuz. Eğer nitel bir çalışma yapmıyorsanız insanlara da genelde birebir yaklaşmıyorsunuz. Daha çok insan davranışındaki trendleri anlamaya çalışıyor gibisiniz.
Ama ben insanlarla her gün insan olmaya dair her şeyi konuşmayı daha kendime yakın buluyorum. Bu yüzden klinik psikoloji diyebilirim. Psikoloji okuyabilecek kişilerin karakter özellikleri nasıl olmalı? Bu daha önceden benim düşündüğüm bir soru değildi aslında. Çünkü psikolojinin çok farklı alt alanı var. Dolayısıyla işte bir sosyal psikoloğun tavrıyla gelişim psikoloğunun ya da adli psikoloğun tavrı birbirinden çok farklı olabilir. Ama bu soru geldikten sonra biraz düşündüm ve bence temelde insana dair şeylerle alakalı şaşırmayacak, her zaman yeni şeyler duymaya, bugün doğru bildiğinin yarın yanlış olmasına açık olması gerekir. Dolayısıyla eğer sizin işte bir hayat böyle yaşanır, bir kadın böyle olmalıdır, bir erkek bunları bunları yapmalıdır gibi algılarınız varsa ve eğer bunları kıramayacaksanız çok zor. Bir de bence yetersizlik duygusuyla baş edebilmek gerekiyor. Çünkü üzerine uzmanlaşmaya çalıştığınız alan insan, insanın duyguları, düşünceleri, davranışları. Dolayısıyla bu bir derya ve ne zaman evet işte ben öğrendim diyebilirsiniz ya da hiçbir zaman bunu diyebilecek miyiz? Bu belli değil. Yani işte ben lisans eğitimini tamamladıktan sonra olayı kapatırım, bundan sonra artık çalışırım, öğrendiğimi üretirim diye düşünüyorsanız size çok uygun olmayabilir. Çünkü her gün öğrenmeye ve her gün yanılmaya açık olmanız gerekiyor. Terapide danışanlar direnç gösterebilir mi? Nasıl? Evet, terapide danışanın direnç göstermesi diye bir şey var. Daha önce de belki de söylemiştim. Eğer terapiye güle oynaya gidiyorsanız orada terapi diye bir şey yoktur muhtemelen. Hocamız nasıl bir diş hekimine istemeye istemeye gidersiniz, terapiye de öyle gelinir demişti. Çünkü acı çekiyorsunuz. Çünkü o zamana kadar kurcalamadığınız şeyleri kurcalamanız gerekiyor. Düşünmek istemediğiniz, üzerine örttüğünüz şeyleri açmanız gerekiyor. Dolayısıyla ne kadar terapiye başlamış olsanız da, o cesareti göstermiş olsanız da bir yerden sonra ayak diremeye başlayabilirsiniz. Bu da nasıl olur? İşte seans saatini unutmak, gecikmek, seansta başka şeylerden bahsetmek, terapistten bahsetmek, terapinin konusu olmayan, örneğin işte psikiyatristin size yazdığı ilaçlardan bahsetmek ki bilirsiniz yani bu psikoloğun konusu değil, o konuda yorum yapmayacaktır ama aslında konuşmak istemediğiniz şeylerin örtmek için başka şeylerden bahsetmek. Bunlar terapide gösterebileceğiniz direnç örnekleri. Direnç sadece danışanın kendisinden de gelmez, yakın çevresinden de gelebilir. Çünkü bir insanın değişmesi demek aslında onun sosyal ilişki içerisinde olduğu çevrenin de değişmesi demek. Dolayısıyla sizin değişmeniz, bazı konulara bakış açınızın değişmesi eğer yakınınızdaki başka insanları etkiliyorsa onlardan sizin terapiye gidiyor olmanıza dair olumsuz yargılar duyabilirsiniz. Aslında bu sizin terapide bir şeyleri değiştirmeye başladığınızın göstergesi bile olabilir. Sevgili Elif, ben öğretmenim. Geçmişe dönük içsel yaralarım var. Hem kendimi tedavi etmek hem de öğrencilerime faydam olsun diye psikoloji okumak istiyorum. Yanlış mı düşünüyorum sizce? Okumadan da belli bir yeterliliğe ulaşabilir miyim?
Şimdi burada şöyle bir şey var. Tabii ki psikoloji okuyarak hem kendinize hem de çevrenizdekilere yararlı olacak birçok şey öğrenebilirsiniz. Daha önce bir videonun yorumlarında da gelmişti. Nasıl yani terapistler de mi terapiye gidiyor? İşte terzi kendi söküğünü dikemiyorsa bize nasıl yararı olacak gibi bir soru gelmişti. Biraz onunla da birlikte cevaplamak istiyorum. Psikoloji eğitimi aldığınızda kendi kendinizi tedavi etmiş olmuyorsunuz. Zaten daha önce psikoloji eğitiminin neye benzediğine dair anlattığım videolar var. Burada tekrar girmek istemiyorum. Tabii ki psikoloji eğitimi alabilirsiniz ve tabii ki çok fazla şey katabilirsiniz bu eğitimle kendinize. Ama eğer derdiniz tedavi olmaksa terapiye gitmenizi tavsiye ederim. Bu çok daha fazla kendinizle alakalı farkındalığınızı arttıracak bir yol. Psikoloji öğrencileri de terapiye gidiyorlar. Psikoloji mezunları da terapiye gidiyorlar. Terapistler de terapiye gidiyorlar. Muhtemelen terapilerin pahalı olması ve az önce aslında bahsettiğim direnç mevzusu bir araya geldiğinde bu şekilde bir yaklaşıma yol açabiliyor. Çünkü çevremde psikoloji okumak istediğini bildiğim çok fazla insan var. İşte meslek sahibi olan, zaten hayatını kazanıyor olan birçok insan var. Eğer siz de benzer bir durumdaysanız, aslında kendinizi tedavi etmek için psikoloji okumak istiyorsanız, psikoloji eğitiminde psikolojik rahatsızlıklarla alakalı sadece bir dönem bir ders alındığını, bunun dışında bilimsel araştırma yapmak, istatistik, farklı farklı psikoloji alanları gibi konularda matematik, sosyoloji gibi alanlarda okumalar yapmanız gerekeceğini hatırlatmak isterim. Dolayısıyla eğer böyle bir durumdaysanız 4 yıllık psikoloji eğitimindense terapi almaya yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Psikoloji lisans eğitimini iyi geçirmek için öneriler, okumalar, hangi dersler önemlidir? Bu şekilde çok soru vardı. Psikoloji lisans öğrencilerine tavsiyeleriniz nelerdir diye. Aslında daha önce bir videoda onu cevaplamıştım. O videoyu buraya bir yere bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Tekrar etmek istemiyorum. Lisansta staj yaptınız mı? Yaptıysanız nerelerde yaptınız? Size ne gibi katkıları oldu? Daha önce stajlardan bahsetmemiştim. Ben lisans hayatım boyunca 2 staj yaptım diye hatırlıyorum. Ve bu iki staj hem deneyim hem de içerik açısından birbirinden apayrıydı. İlk stajımı 3. sınıfın yaz tatilinde İngiltere'de Erasmus stajı olarak yaptım, Leicester Üniversitesi'nde. Yanında staj yaptığım hoca buraya bir konferansa gelmişti. Ben de konferans çıkışında yanına gidip işte yanınızda staj yapabilir miyim, stajyer öğrenci alıyor musunuz diye sordum. O da işte tabii senin için bir referans mektubu yazmam gerekiyor herhalde deyip direkt onaylamıştı. Bütün hocalarla bu durum böyle olur mu bilmiyorum. Biraz benim şansım olmuştu orada, çok tatlı bir hocayla karşılaşmıştım. Ama benim dışında Erasmus stajına giden arkadaşlarım da örneğin Avrupa'daki farklı üniversitelerde işte ilgilerini çeken laboratuvarlardaki hocalara mail atmışlardı. 30 hocaya mail atıyorsunuz, işte 3 tanesi deniyor, belki bir tanesiyle anlaşıp gidebiliyorsunuz. O yüzden ne kadar çok hocaya mail atarsanız, ne kadar çok denerseniz o kadar kârdır. Hem farklı bir ülkede 2 ay boyunca kendi başıma yaşamak hem de Akademik yeterliliğimi test etmek için benim için çok güzel bir deneyimdi. Erasmus stajı kapsamında sadece üniversitelerde değil, farklı şirketlerde de çalışabiliyorsunuz. O yüzden Erasmus stajı yapmayı bütün lisans öğrencilerine tavsiye ederim. Diğer staj deneyimim ise İngiltere'den hemen döndükten sonra 4. sınıfın ilk yarısında oldu. Bir terapi merkezinde staj yaptım. Çocuk odaklı çalışan bir merkezdi burası. Ve ben buna staj bile demek istemiyorum. Yani ben burada size anlatayım ve siz bunları yaşamayın istiyorum açıkçası. Klinik stajlarda şöyle bir sıkıntı var. Sizi odaya alamıyor çünkü odadaki danışanın mahremiyetini ihlal etmiş oluyor. Üçüncü bir kişinin odaya girmesi uygun bir durum değil. Dolayısıyla siz terapi yapılırken dışarıda bekliyorsunuz ve maksimum yapabileceğiniz şey o bekleme odasında gözlem yapmak. Bunun dışında da ne yapıyorsunuz? İşte oyun terapi yapılan bir merkezde orası ve bir çocuk çıktıktan sonra 15 dakika içerisinde diğer çocuk giriyor. Tabii ki oda dağılmış oluyor. Siz de diğer çocuk girmeden önce 15 dakika içerisinde odayı temizliyorsunuz. Yani aslında bedava işçilikten hiçbir farkı yok. Bu deneyimden hiçbir şey öğrenmedim mi? Öğrendim tabii ki. 15 dakikalık seans aralarının terapist için aslında ne kadar kısa olduğunu, İşte odadan çıkan danışanınızla alakalı not mu alacaksınız yoksa yeni gelen danışanla alakalı geçmiş seansların notlarına mı inceleyeceksiniz? Yemek mi yiyeceksiniz, tuvalete mi gideceksiniz? Dolayısıyla kliniğin içinde olmasaydım görmeyeceğim ya da düşünmeyeceğim şeyleri görmüş oldum. Ayrıca eğer bir gün benim bir kliniğim olursa stajyerlere nasıl davranmamam gerektiğini görmüş oldum. Eğer bu şekilde staj adı altında sömürülüyorsanız zaten o stajdan bir fayda elde etmeyeceksiniz. Hocam beyne format atılır mı? Atılmaz evladım. Bununla alakalı sahte psikologlarla alakalı bir video çekmiştim. Onu da şuraya bir yere koyayım. Lütfen yani beyne format atılmaz. Ne istediğimizi nasıl bulabiliriz? İşte lisede okuyorum, psikoloji okumak istiyorum ama ailem sayısal yazmamı istiyor. Lise son sınıf öğrencilerine tavsiyeleri nelerdir gibi sorular vardı. Bunların hepsini birleştirip cevap vereceğim. Lisedekilere aslında ben bir okuma listesi tavsiye etmek istemiyorum. Daha ziyade ne yapmak istediğinizi anlayabilmek için job shadowing, yani mesleki gölgeleme dediğimiz bir yöntem var. Eğer lise son sınıftaysanız, 11. sınıftaysanız ya da daha öncesinde de ne yapmak istediğinize karar vermek istiyorsanız seçeneklerinizi belirleyip çevrenizde bu işleri yapan insanlarla bir gün geçirebilmek için onlardan izin isteyebilirsiniz. Bana işte mühendislik mi yazsam, psikoloji mi yazsam gibi çok farklı alanlara dair soru soranlar oluyor. Bunun en iyi yolu o işi yapan insanın yanında bir gün geçirmek, onun mesleki gölgeliğini yapmak. Özellikle de sizinle işlerinin aktif olduğu, yoğun olduğu bir günü paylaşmalarını isteyebilirsiniz. Bu süreçte onlara sorularınızı da iletebilirsiniz. Bu şekilde farklı farklı meslekleri deneyerek hangisinin size daha uygun olduğunu birinci elden görebilirsiniz. Belki işte hayalini kurduğunuz meslek içine girdiğinizde size çok sıkıcı gelecek ya da size uygun olmadığını gördüğünüz yükümlülükler içereceğini göreceksiniz. Burada şuna da değinmek istiyorum. Tercih döneminde çok fazla soru soran oldu bana. Ve çoğunlukla işte Boğaziçi Üniversitesi'nde okumak istiyorum ama şu bölüm gelmiyor ama şu bölüme girsem olur mu gibi sorular da vardı. Üniversitede maksimum 5 yıl okuyorsunuz ama ondan sonra mezun olduğunuz bölüm neyse, mesleğiniz neyse ömrünüzün sonuna kadar o mesleği yapıyorsunuz. Dolayısıyla o üniversitede okuyan biriyle konuşmaktan ziyade o mesleği yapan biriyle konuşmak çok daha mantıklı.
Bugünlük bu kadar soruya yanıt verdim. Zaten güneş de gitti. Umarım görülebiliyorumdur oradan. Bunların dışında da sorular vardı ama cevaplamadığım sorular genellikle üzerine bir video çekilmesi gereken, uzun uzun anlatılması gereken sorular. Bir soru cevaba sığdıramayacağım soruları cevaplamadım. Sorduğunuz sorular ve beni buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım soruları cevaplayabilmişimdir ve umarım bundan sonra videolar daha sık gelmeye devam eder. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.